Herkese merhabalar. Ben Gökhan Akyol, Coldwell Banker Via'dan. Portföyümüzü tanıyoruz. Kuşağında birlikteyiz. Buranı, burayı ve e, değer faktörlerini size anlatacağım. Kırıkkale'deyiz. Ahili köyünde merkeze bağlı. on beş bin yüz otuz altı metrekare elma bahçesi. iki yüz ellinin üzerinde ağaç var. Elma ağacı ve içerisinde müstakil bir konut var, triplex. Ayrıca beş yüz tavukluk kümes var, tavuk çiftliği. Kızılırmak, burada Kızılırmak'tan suyu çekerek damla sulamayla ağaçların altına verebiliyoruz. yüz tona kadar meyve hasadımız var. Üzüm bağımız var. Su kuyumuz var, depomuz var. Soğuk hava depomuz var. Bunların hepsiyle birlikte on beş bin metrekarelik akarsuyun kenarındaki suya en geniş cephesi olan parselin ve suyun en geniş alanında, yukarı ve aşağıda daralan Kızılırmak'ın en geniş alanındaki elma bahçemizin fiyatı sadece dört milyon dört yüz elli bin lira. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum.